Bu haftaki bilimin bilinç dışı hali konusu satın alma davranışlarımız. Gerçek şu ki hepimiz birer tüketiciyiz. Aldığımız şey bazen bir araba, bazen de sadece bir su olsa da alışveriş günlük hayatımızın çok büyük bir parçası. Bunun farkında olan ticari zekalar alışverişteki davranışlarımızı etkilemek adına çok fazla çaba sergiliyor. Her gün belki de yüzlerce uyaranla karşılaşıyoruz. TV reklamları, ürün yerleştirmeler, tabelalar, influencerlar, sponsorlu anlaşmalar. Peki tüm bu reklamlar satın alma kararlarımız üzerinde ne kadar etkili? Satın alma kararlarımız hangi bilinç dışı süreçlerden etkileniyor? Ve reklamcılar bunun ne kadar farkında? Sonunda birçoğumuz neyi neden satın aldığımızı çokça sorgulayacağız. Karşınızda Limbik Beyin Dünyası. Bilim, merak ve eğlenceye hoş geldiniz. Eğer Limbik Beyin dünyasında yeniysen, bu serinin başlangıcı olan Nedir bu bilinç dışı videosuna buradan bir göz atıp geri gelmeni çokça tavsiye ederim. Başlangıcı pazarlamanın alışveriş kararlarımız üzerinde nasıl büyük etkilere sahip olduğunu gösteren çarpıcı bir örnekle yapalım mı? Coca-Cola mı, Pepsi mi? Ne dersiniz? Instagram'da bu soruyu sorduğumda %87'niz Coca-Cola'yı tercih ettiğini bildirmiş. Şu an bence bizi izleyen kişiler de benzer yönelimde olacaklardır. Çünkü bugüne kadar onlarca defa tekrarlanan bilimsel çalışmalar hep benzer şeyler söyledi. Hadi gelin bakalım. İçeceğiniz kola için tercih kriterleriniz neler olur? Tat, koku, renk, fiyat, boyut, şeker oranı. Bunların hepsi geçerli sebepler ama şimdilik bir kenara koyuyoruz. Alışveriş merkezleri, marketler, sinemalar ve meydanlarda kurulan bankolarda birbirleriyle aynı bardaklarda sunulan kolaların değerlendirildiği çalışmada bir bardağa Coca-Cola, diğerine Pepsi konulur ve katılımcıların hangisini daha çok beğendiğini belirtmesi istenir. Sonuçlar Pepsi yöneticilerini çok mutlu edecek tarzdadır. Katılımcıların büyük bir çoğunluğu Pepsi dolu bardağı tercih eder. O zaman meşrubat sektöründe en çok satan Pepsi olmalı. Çünkü Pepsi'yi daha çok seviyoruz. Peki öyle mi? Hayır. Uzun yıllardır Coca-Cola piyasayı domine ediyor. Görünen o ki Coca-Cola bize tat, koku gibi az önce saydığımız etkenler haricinde bir şeyler daha satıyor. Çünkü hala Coca-Cola pazarın en büyük oyuncusu durumunda. Peki bu farkı yaratan nedir? Neden Pepsi daha çok hoşumuza giderken Coca-Cola'yı tercih ediyoruz? Aslında sorunun cevabı başka bir araştırmada ortaya konmuş. Bu kez deneklere iki bardakta Pepsi ve Coca-Cola ikram ediliyor. Ama bu kez üzerinde hangi markaya ait olduğu yazıyor. Ve tahmin edeceğiniz üzere çalışma sonunda deneklerin %75'i Coca-Cola'yı tercih ediyor. Araştırmanın büyüleyici sonuçları henüz gelmedi. Denekler bardağın içerisindeki kolanın markasını bilmediği durumlarda beyinlerinde ön putamen dediğimiz alan aktive oluyor. Bu bölge güzel tatlara maruz kaldığımızda aktive olur ki katılımcıların marka bilgisine sahip olmadığı durumlarda tat üzerinden karar verdiklerini destekleyen bir şey bu. Fakat bu son çalışmada denekler markayı biliyordu. Ve bilin bakalım ne oldu?
Beyinlerindeki aktif olan bölge yer değiştirdi. Evet, tadı değerlendiren ön putamen hala aktifti fakat emosyonel bilgiyi işleyen ventromedial prefrontal korteksleri de aktifti. Ve belli ki söyleyecek sözü vardı. Sonuçta tat ve duyguların çarpışmasında çoğu kişide duygular kazandı ve katılımcıların %75'i Coca-Cola'yı tercih etti. Peki ventromedial prefrontal korteks ne söyledi? Ne dedi de bizi tadı daha az önemsemeye ikna etti? Aslında çok şey. Örneğin iftar sofrasını getirdi aklımıza. Ya da onlarca reklamını, güzel kadınları, yakışıklı erkekleri, pahalı arabaları ya da yaz akşamlarını. Bunlar duygusal beynimize ulaşmanın en kolay yolları. Yoksa özellikle bir döneme damgasını vuran yıldız futbolculu reklamların bir içecekle ne ilgisi olur ki? Hedef futbolcuları pazarlamak değildi. Sevilen imgeler üzerinden duygularımıza dokunmaktı. Yıllardan beri uzun çabalarla oluşturulan bu marka değeri gün geldi ve tattan bile daha önemli oldu. Dahası bu durumun keşfinden beri şirketlerin geliştirilmesi için en çok yatırım yaptıkları alan durumunda. Pazarlamacıların bilinç dışı dünyamıza dokunarak bizi etkiledikleri diğer bir yöntem ise koku. Bir çorabı neden tercih edersiniz? Neyse ki bilim insanları da merak etmiş olacaklar ki araştırmışlar. Katılımcıların önüne birbirleriyle her şeyiyle tamamen aynı 4 çorap koymuşlar. Fakat sadece birisine hafif bir koku sürmüş ve katılımcıları tercihlerini yapmaları için beklemişler. Katılımcılar bir kokunun sürüldüğü çorabı diğer çoraplara göre çok daha fazla tercih etmiş. Sebep olarak doku, dokunuş, parlaklık ve ağırlığı sunmuş fakat her nedense 250 kişiden sadece 6'sı kokudan bahsetmiş. Diğer 244 kişi kokunun varlığını bile anlayamamış. Ufacık bir farkındalığımız bile yokken koku seçimlerimizi o kadar etkiliyor ki hiç aklımızda ve ihtiyacımız yokken Eminönü'nde birden kahve kokusuna vurulup hemen bir paket almamız belki bu yüzden. Ya da AVM'de bir mağazadaki o hoş kokuları aldıktan sonra kendimizi bir anda kasada bulmamız. Nöropazarlamada kullanılan bir diğer yöntem ise bilinç dışı mesajlardır. Bu yöntem belki de aralarında en çok bilineni. Bu mesajlar bilinçlice algılayamayacağımız, sadece bilinç dışı zihnimize ulaşan işitsel, görsel veya diğer duyularımıza hedef alan mesajlardır. Bu mesajlar genellikle yönlendirmeler içerir. 25. kare, film ve şarkılarda geçen kısık sesle söylenmiş cinsel kelimeler en sık duyduğumuz örnekler. Ve bunlar bugün mağazalarda müşterilerin daha fazla harcama yapmasını sağlamak için kullanılıyor. Örneğin Latin müzikleri arasında kaydedilmiş "parayı dert etme" veya "senin olduğunu hayal et" gibi direktifler ile müşterilerin bilinç dışı dünyaları hedefleniyor. Sonuçlara bakılırsa bu mağazalarda satışlar %15 oranında artmış durumda. Fakat tam da burada bir şerh düşmem gerek. Bu mesajların geçerliliği sıklıkla tartışılıyor. Lütfen bu yöntemleri öğrendiğinizde inkar savunma mekanizmasıyla hareket edip bunları reddetmeyin. Olur mu böyle şey ya demeyin ve bilime güvenin. Unutmayın ki bu yöntemleri bilmek bizi aciz değil, tecrübeli ve dolayısıyla pazarlamacılara karşı daha güçlü kılar. Bir sonraki limbik beyin dünyasına kadar bilim, merak ve eğlenceyle kalın.